Seyirciler, klibi, ben gerçi seni anons ettim de seni seyredecektik ama klibi seyretmiş olduk. O da çok keyifli ama.
Bu klibimiz, bu al- Bırak Yürekte Kalsın adlı albümümüzün ikinci klibi.
Kaç tane şu ana kadar C D'in var senin piyasada?
Bu üçüncü albümümüz. İnşallah e, iki bin on dokuz yılına da hazırlıklarımızı başlattık yavaş yavaş.
Baş, ama şunu söyleyeyim bak. Sevgili seyirciler, Karahan Özer'in gerçekten çok takipçileri var. Ee, sıkı takipçileri var. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Şu anda ekran başında hepsi kilitlenmiş bir vaziyetler. Sana belki çok güzel şimdi sorular gelecek S M S'lerle.
Sağ olsun, sağ olsunlar. İnşallah.
Ben şimdi ayıptır söylemesi. Beni herkes bilir, tanır. Doğru Adam Erdem olarak. Ben böyle her şeyi pat diye söylerim canlı yayında. Hiçbir şeyin öncesinde hazırlığını, çalışmasını yapmam. Zaman zaman kartı ters tutarım böyle. Bazen düz tutarım. Her şey olabilir bu programda.
Eyvallah.
Ama şunu söyleyeceğim. Senden canlı bir şeyler de alacağız. O hani e, akapella alacağız senden. Onu da belirtmek istiyorum. Şimdi keyfin yerinde.
Çok şükür.
Bak şimdi coşacağız şimdi. Değerli seyirciler, hazır mısınız? İster ayakta durabilirsin, ister oturabilirsin. Nasıl canın istiyorsa. Program senin. Her, kendin kararını kendin verebilirsin. Sevgili seyirciler, hazır mısınız? Oynamaya, eğlenmeye devam ediyoruz bu güzel cumartesi akşamında. Şimdi fanları, takipçileri ekran başına kilitlenmiş bir şekilde sabırsızlıkla bekledikleri bir isim geliyor. Sahnelerin güzel solisti geliyor. Yakında belki de düşünceleri arasında dünyaya açılmak gibi bir düşüncesi olan, kendisini dünya çapında bir star olma yolunda emin adımlarla ilerlediğine benim de inandığım bir isim geliyor. Görür görmez, duyar duymaz alkışlar evleri de ekran başında da kopacağına inanıyorum. Buradaki alkışlar da gelecek. Huzurlarınızda çok güzel şarkısıyla, ama şarkı geliyor mu bilmiyorum. Şimdi ben her şey geliyor mu? Huzurlarınızda şarkısıyla hazır mısınız alkışlamaya? Hadi Ankaralı İclal geliyor. Alkış daha kuvvetli.
Çıldıracağım ya. Yok böyle bir şey.
Geliyor mu şarkımız? Gel, geliyor mu? <laughs>
Yok böyle bir şey.
Hazırlanıyor herhalde. E, o kadar çok anons yaptın ki, o kadar inlettik ki burayı. Geldiği zaman şimdi hazır olduğunuzda bana söyleyin. Şarkı geldiğinde hemen şarkısını alacağız. Bu arada ben Evrim, e, sana hemen şunu soracağım. Şu S M S'leri bir kez daha anons eder misin? Gel yanıma. Şu S M S'leri bir kez daha anons et bu arada.
Cep te- kamera, evet.
Konuş, sen sesin gidiyor.
Cep telefonlarınızın mesaj yaz bölümünden T V altmış yazıp bir boşluk bıraktıktan sonra mesajlarınızla birlikte otuz dokuz altmış dokuza gönderebilirsiniz.
Ayrıca bir de bir numaramız vardı.
Evet, canlı yayın telefon bağlantımızda sıfır iki yüz on iki alan koduyla beş yüz elli yedi altmış sıfır bir.
Aynen öyle.
S M S anonsunu yaptın.
Yaptık.
Telefonda söyledin. Telefonda düzelttik son rakamını değil mi? Onu da düzeltip söyledik.
Evet.
Her şey yerli yerinde. Şimdi S M S'ler geldiğinde okuyabilirsin. Geçen haftadan okuyamadıkların varsa eğer aklındaysa o selamlarımızı da göndeririz.
Onlara da yer vereceğiz.
Şimdi bakın sevgili seyirciler, Doğru Adam Erdem Show'da her an her şeyin olabileceği programda her şey oluyor gerçekten canlı yayında. Eğleniyoruz ama şunu belirtmek istiyorum. Bugün coşkuluyuz. Yarın çocukların bayramı ya, biz de, bizim de içimizde bir çocuk var. Herkesin olduğu gibi. O çocukluk duygularımızı yaşıyoruz. Yarın yirmi üç Nisan'da belki ekran başında evdeysek o törenleri seyredeceğiz değil mi?
Kesinlikle.
Haberleri takip edeceğiz. Çocuklarla çocuk olacağız. Bugünden hani o yarın sahne alacak öğrencileri de tebrik ediyorum. Küçük kardeşlerimizi de tebrik ediyorum. İnşallah güzel gösteriler yapılacak okulda. Bu arada nedir durum? Hazırlanıyor. Tamam peki olabilir. Ufak bir sıkıntı var. Onu çözeceğiz. Biraz sonra alacağız Ankaralı İclal'i. O zaman reklamlara geçeceğiz ama geçmeden önce vaktimiz var mı biraz daha? Ne kadar var? Geçmemiz mi gerekiyor? Peki o zaman değerli seyirciler, Doğru Adam Erdem Show'da müthiş bir kampanya yapacağız. Bu kampanyayı da siz özellikle merakla ve keyifle seyredin de ondan sonra efendim? Ha öyle mi? Ondan sonra tamam. O zaman reklamları siz güzelce bir seyredin. Kanalımızdaki reklamları. Reklamların ardından Doğru Adam Erdem Show'da Ankaralı İclal'le kaldığımız yerden tüm hızıyla Doğru Adam Erdem Show devam edecek. Bizden ayrılmayın.